Buyurun Sayın Badak.
Sayın Hatip benim benim doğruyu ifade etmediğimi, doğruyu ifade etmediğimi söylemiştir. Buna bir cevap vermek istiyorum.
Buyurun. Bir dakika içinde lütfen.
E bunu <clears throat> bunu bunu daha önce burada konuşan değerli arkadaşımıza ifade etmenizi temenni ediyorum. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Sayın benden önce konuşan değerli Hatip, Antalya'da böyle bir C H P ile M H P arasında, İl Genel Meclisi üyeleri arasında bir koalisyon olmadığını ifade etti.
Lütfen, lütfen.
Bu ifade, bu ifade bize ait değil. Bu ifade Antalya'daki İl Genel Meclisi üyeleri arasında kendilerine aittir. İl Genel Meclisi üyelerinde C H P'li ve M H P'li arkadaşlar koalisyon yaptıklarını basına her hafta yansıyan ifadelerinde ifade söylemektedirler.
Bir dakika dinleyin. Bir dakika dinleyin lütfen.
Ayrıca madem ki böyle bir beraberlik yok, geçen hafta köprünün o ziyaretine neden AK Partili vekilleri, neden AK Partili İl Genel Meclisi üyelerini davet etmemişler? Sadece kendileri gitmişler. Bu da bir işbirliğini göstermiyor mu? Saygılar sunarım.
Teşekkür ederim. Sayın milletvekilleri.